Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatü mübarek oyuncu kardeşlerim. Bugün yanımda bugün yanımda Allahsız Efe var.
Allahu Ekber.
Ve yine her zamanki gibi Oğuzhan.
Yine ben.
Evet Efe, kendinden bahset biraz.
Sana ben mal. Ananı ya.
Neyse, bugün ne yapacaktık?
Artı dokuz taş kasacağız.
Ha, artı dokuz taş, aynen.
Artı taş yapıp iki yüz suya satacağız aga. Bak sana şu itemleri vereceğim.
Epic amcaya satıyoruz işte. Efe de gelsin.
Ben sana taş verdim mi aga?
Taş gelmedi bana.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolar
Drop it.
Bunları.
Tamam. Ne yapacağım şimdi bunları?
Şimdi Epic amcaya sürüklüyorsun aga onu.
Şu senin verdiğin şaman taşını mı?
Evet. Bismillahirrahmanirrahim Allahu Ekber diye başla.
R sekiz, evet.
Aa atma yere. At attığın yere attım.
Aha.
Al.
Dur aga, bir daha ver. Niye olmadı?
Al şunu al. Aga Epic amcanın üstüne sürükle.
Bir kurt bir düzgün dursa. Ha. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. yüzde otuz.
Allahu Ekber. Aga yavaş yavaş yap.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aga yavaş yavaş.
Basıyorum. üç.
Hayır de, hayır de sürekli dene aga. Hayır de sonra tekrardan şey yap. Hayır de sürekli yap işte.
<laughs> Hayır. Hayır. Totem yapmış olsan. Hayır.
Aynen.
Tamam, bu sefer yapıyorum.
Zırhımı da çıkarayım ben.
bir, iki, üç. Yükselme başarılı. Oha lan.
Yes.
Tamam, atayım sana, dur vereyim sana. Başlat şeyi.
Ben satarım onu.
Tamam. Ee, başka bir şey yapmayacağız. Bu kadar mıydı video?
Bak bak kandıracağım aga bak. Ver bana ver.
<laughs> Oğuzhan yine kulak kıyıyor.
Hayır ver.
Oyun öğretti işte ya.
Başlat pazarlık.
He?
Pazarlık başlat da vereyim sana. Al.
Satılık.
Oğuzhan yine kul hakkı yeme challenge.
Yok oğlum yemeyeceğim mal. Bunu zaten bunlar o şerefsizler.
Aga şu bire basıyorum, can vermiyor ya.
Aga canım fulldür.
Yo, hiç canım bir bile değil.
Dur aga.
Gibi adam kestim gibi.
Videoyu kapat. Yarım saat sonra sat.
Evet, şimdi bayağı uğraştık. Ama Allah'a şükür.
Yarım saattir uğraşıyoruz.
Harbiden. Ama sattık sonuçta, sonuçta sonunda. Konuşamadım.
Aynen. Kazandık mı kazandık.
yedi yüz su taşı var. Aynen.
İlk taş geçseydi şu an beş yüz sukar belki daha fazla. Ama şimdi üç yüz sukar falan yaptım. Ama mantıklı bir iş. Güzel yani.
Yani. Bu kadar mı video?
Aynen.
Neyse. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenin, like atın, yorum atın, bildirim açın, arkadaşlarınızla paylaşın. Bir de şöyle bir güzel